Evet dostlar, hepinize Afrika'nın medeniyet şehri Ouagadougou'dan, Burkina Faso'dan selamlar. Uzun zamandır şu videoyu yapacağız yapacağız. Cem Kaptan'la toplanalım dedik, olmadı. Yeni sezon başladı falan fişman. Elbet bu video işine yarayacak olan vardır. O yüzden artık burada dedim, havuz kenarına geldik. Hazır şu videoyu bir bitireyim dedim. Bu arada ekipmanlar yaptık. Gördüğünüz gibi 360 derece döndürebiliyoruz. Şöyle arka tarafı tekrar bir gösterelim. Siyahi vatandaşlarımız burada yine tatillerini yapıyorlar. Güzel bir oteldeyiz. Şimdi isterseniz birazcık bu sezondan konuşalım. Sezona Mayıs'tan, geçen sene Mayıs'ta çıktık, bu sene Haziran'da çıktık. Bunun nedeni geçen sene Mayıs'ta biliyorsunuz ben faranjit oldum. Haziran'da hala yaz gelmedi. Temmuz'u bitirdik, hala Türkiye'ye yaz gelmedi arkadaşlar. Tamam, sıcaklık var ama denizler durmuyor. Felaket bir dalga, felaket bir rüzgar. Tamam, nereye diyelim? Dirsek bükünü döndükten sonra aşağı doğru yavaş yavaş düzelmeler başlıyor ama Bodrum'a kadar böyle. Bu sene ya planlar o kadar karıştı, karıştı, karma karışık oldu ki anlatamam. İlk önce çıktık, dedik Göcek'e gideriz, oradan döneriz. Göcek'te dediler işte tekneyi bırakılamaz. Sahil güvenlik bu sene çok fazla işte denetim yapıyor. Toplam Göcek'te 11 gün, koy başına 3 gün durabiliyor. Ve ben uçuşlara gideceğim, geleceğim. Annemler teknede olacak. Dolayısıyla bu bize bir problem olabilirdi. Göcek'i geçtik. Ondan sonra Marmaris'e bırakma fikri geldi. Marmaris'ten kaybım çok fazla. Çünkü havalimanına gidiyorum, geliyorum. 2,5 saat yaklaşık olarak Dalaman Havalimanı sürecek çiftliğe gitsek. Marmaris'e dursak bizimkiler atıyorum Lodos'a döner hava falan, ben yok olurum falan, demir atma falan, ben varken yapıyorlar ama annem babam duruyor bu sene teknede. Zor olurdu. Dolayısıyla bir müddet sonra Foça'ya gideyim dedim. Foça'ya indik. Bunların videoları tabii yeni sezonda gelecek yine. Yazın çok fazla video yapmak istemiyorum çünkü hem izlenmiyor, herkes tatilini yapıyor, hem de kışın içiniz ısınıyor, daha iyi oluyor. Neyse, Foça'ya indik. Oraya da inişimiz böyle bir şey oldu zaten. Bir anda gaza gelip indik falan. Gece gündüz 2 gün boyunca hiç durmadan Instagram'dan yine takip edenler bilecektir. Dedim burada durayım, orada tonozum da var. Erdem Kaptan, Sema Kaptan'ın eski teknelerinin tonozu.
Gittik arkadaşlar, böyle bir hava yok. Bu seneki hava cidden sürekli böyle 20 knot'un üzerinde. Şimdi önümüzdeki günlerde hatta buradan Burkina Faso'dan döndükten sonra tekneyi tekrardan Foça'ya çıkartacağım. Anlatacağım sırayla hepsini. Durmuyor. Yani en düşük 20 knot Foça'da, haftada bir de 45-50 knot yapıyordu. Tamam, tonozdayız. Tonoz çok güzel tasarlanmış falan böyle işte kocaman bir blok 2,5-3 ton çok yeterli. Ondan sonra gemi demiri kalın kalın. Ondan sonra yaklaşık 15 metre halat falan böyle, zaten halat boşta duruyor. Gemi demiri kalkarken yükünü alıyor 45-50 knot havada bile. Neyse dedim Kuzey Ege'yi tanıtayım bu sene bari. Kuzey Ege'yi gezeriz. Çandarlı, Yeni Foça bilmem ne. Ama bir yerden sonra baydı artık. Çünkü denize bile giremiyoruz. Yaklaşık 1,5 ay tekne orada kaldı ve ben denize giremedim bu arada. Arkadaki, evet görüyorsunuz siz de. Abi böyle bana bakıyor bu adam ne yapıyor diye. Neyse. Dedik annemlerle beraber Bodrum'a gidelim. Hop fışt Bodrum'a gittik. Durmuyor. Durmuyor, durmuyor, durmuyor. Hava durmuyor. Ondan sonra orada onları bırakacağım. Tekrar güneye dönse çok sahile yakın duruyoruz Bodrum merkezde. İkmal için harika. Neyse orayı da reddederek çökertmeye geldik. Çökertmede şu anda teknemiz İhtiyar Balıkçı'da duruyor. Annemler orada. Ben de bayağı bir oldu yaklaşık olarak ne kadar diyeyim size. 10 gün falan oldu herhalde. Çok yoğun uçuşlarımız ve arada 2 gün boşum oldu. Uçaklar çok yoğun ve gidemiyorum hiçbir yere. Kaldık. Buradan dönüşte gideceğim ama ne olursa olsun parasını vereceğim, gideceğim. Geçen sene gibi değil şeyler. Geçen sene koronadan insanlar araçla seyahat ediyordu. Şimdi uçaklar fazlasıyla dolu. Neyse. Bu seneki konumuza gelelim. Normalde biliyorsunuz Cem Kaptan'la enler videosu yapacaktık. Şu koyu çok beğendik, bu yemeği çok beğendik falan. Ama şimdi Cem Kaptan'la da Bodrum'dan sonra ayrıldık. Ben çökertmeye, o aşağı doğru devam etti. Çünkü havalimanına en yakın çökertme ve Bodrum oluyor benim için. Ya da Göcek. Dalaman Havalimanı'na yakınlığı sebebiyle. Ben de oraya bıraktım. Yarım saatte hemen varıyorum. O zaman isterseniz tek tek konularımıza geçelim. İlk önce en pozitif olanlar, sonra da negatif olanlara doğru döneceğiz. Şimdi en beğendiğimiz koy. Ben bu seçimi yaparken birkaç faktörü devreye aldım. Hava muhalefeti faktörü, gürültü faktörü. Sizi görsel açıdan doyuracak 3 tane en güzel koy sanırım. Yani güney aslında için konuşacağım. Kuzeyde Bademli de çok iyi ama yine yani o Kalem Adası ile Garip Ada'nın arasındaki yer. Ama Yine videosunu zaten yapmıştım. Dirsek bükü. Bunu belirlerken hava faktörü, gürültü faktörü. Gürültü faktöründe ne var? Tur teknelerini sayıyoruz. Tur teknelerini saymazsak karşımıza çıkacak ne çıkar? Gemiler Adası, Gemili Adası ya da San Nicolas Island diye geçiyor. Biliyorsunuz şeyde Fethiye'ye geçtikten sonra Ölüdeniz'in yanındaki yer. Ben fotoğraflarını da böyle yavaş yavaş eklerim. Eğer hava faktörünü çıkartırsanız neresi var? Hayıtbükü, pırıl pırıl. Zaten su altı videosu yapmıştım biliyorsunuz. Çok mükemmel. Pırıl pırıl bir deniz ama akşam oldu mu hava 360 derece dönüyor koyu içerisinde. Yani en güzeller arasında yine kendinize göre. Benim sıramda bir numarada Dirsek Bükü var. Bunları koyabiliriz. Dirsek, Badem'deki Garip ve Kalem Adası arası. Ondan sonra Hayıtbükü ve Gemiler Adası, San Nicolas Island denilen yer. Koy konusunu böyle yapalım. En beğendiğimiz restoran. Yani bilmiyorum ben bu tekneyi Marmaris'ten aldığımdan sonra çiftliğe gittim veya daha tekne hayatından önce de çiftlikte çok vakit geçirmiştim. Ondan mı bilmiyorum ama çiftlik benim için çok iyi. Her restoran iyi. Benim sevdiğim Mehmet'in yeri. Mehmet Place diye geçiyor. Yani düzgün esnaf, düzgün fiyat politikası, kaliteli hizmet, elektrik, su. Güzel. Orayı seviyoruz. Onun dışında yine Bedri Rahmi de Olive Restoran bize bu sene yani 2020 sezonunda güzel bir deneyim yaşattı. Tüm sezonun karşılaştırırsak bu iki yer gerçekten öne çıkanlar oluyor. En beğendiğimiz lezzetler. Bakın burası çok önemli çünkü bunları hakikaten tavsiye ediyorum. Şeyde neresiydi? <laughs> Bakalım. Palamutbükü'nde kalamar dolması. Gittik, videosu var. Sarhoş restoran kalamar dolması mutlaka yiyin. Hiçbir yerde kalamar dolmasına benzemiyor. Biz oraya giderken Cem abi ben dedi yemeyeceğim dedi. Biz dedi börek yedik. Abi dedim sen ye, beğenmezsen parasını ben ödeyeceğim. Üstüne bir porsiyon daha söylediler. Öyle bir yer. Mutlaka Sarhoş restoranda o kalamar dolmasını yiyoruz. Ondan sonra Bozburun Köy Kahvesi'nde karışık tost. Muazzam. Allah'tan 2 tane yedim. İçimde kalacak dedim bunu yemezsem. Evet çok güzeldi. Sanayi usulü falan bilmem ne. Sanayinin köy usulüyle birleşmiş hali muazzamdı. Yine Bozburun'da hemen limanın arkasındaki Migros değil de biraz daha ileride bir Migros Jet gibi bir yer var. Onun yanında bir yer var. Kalamarı tüm sezon boyunca yediğimiz en iyi kalamar. Abart söylüyorum.
Söğüt Deniz Kızı Restoran. Orada da sübye kokoreçi öneriyorum. Ahtapot ızgarasını da yiyebilirsin ama sübye kokoreç mutlaka denenmeli. Ahtapot konusunda da özellikle Koca Bahçe Koyu Sailor's Paradise yanlış hatırlamıyorsam. Muhtemelen içerisine oyster sosu koyuyorlar. Peynirli falan yapıyorlar herhalde. Böyle uzuyor çünkü. Ama oyster sosunu hissediyorum. Oyster değilse de oyster'ın içerisine karıştırılan mutlaka bir şey var abi içerisinde. Ondan sonra evet. Şeyde de yine Bozburun'da bu dediğim Migros'e giderken köşede İbragaz falan alabileceğiniz bir yer var. Onu hemen geçince Migros'a doğru sol tarafınızda bir tane şey kalıyor. Sağda ev yemeklerini falan geçiyorsunuz. Kahveye geçiyorsunuz. Solda draft bira şey <laughs> orada hakikaten bizi böyle sıcakta serinletmişti. Taze taze mis gibi bira ve fiyatlar çok güzeldi. Mutlaka gidip uğrayın. Ben böyle konumunu yine haritadan bulabilirsem atarım. İkmal için en iyi noktalar. Kuzeyden güneye sıralayalım. Foça. Foça'da tüpünüzü alabilirsiniz. Yakıt alabilirsiniz. Bidonla gidip o balıkçıların olduğu iç tarafa dinginizi park ederek hemen gidip oradan petrol ofisinden alabilirsiniz. Ya da tekneyi balıkçı marinaya ya da belediye marinaya bağlayıp oraya tanker çağırabilirsiniz. Tüpü direkt bulunduğunuz yere isteyebiliyorsunuz. Araçla getiriyorlar. Suyun lokasyonunu araştıracağım, bulacağım. Yine belediye marinanın arkasında bir tane sucu var. O sucu istediğiniz miktarda size suyu getiriyor. Biz bu sene mesela aldığımızda Kavala Kafe'nin orayı söylemiştik. Kavala Kafe'nin oraya yaklaşık 20 koli, ben 20 koli işte Cem Kaptan su aldık. Yine yemek falan için mükemmel. İşte kalamar ekmek mesela 8 tane adam kalamar koyuyor içerisinde 35 lira. 30 liraya da 35 liraya çıktı bu sezonda. İkinci Bodrum. Bodrum da yine ikmal noktası olarak harika bir nokta. Hemen belediyenin oradan belediye kafe var bir tane. İsmi neydi? Koyarım. Hemen sağa giriyorsunuz. Oradan devam ediyorsunuz. Yol bitiyor. Yolun bittiği yerde bir tane fashion, yani şey böyle elbise satan bir yer var. Oradan sola giriyorsunuz. Caddenin sonuna kadar yürüyüp sağa dönünce A101. Oradan yine suyunuzu alıp taşıyabilirsiniz. Arabaya alıyorsunuz. Normal şey arabası, market arabası. Sularımızı doldurabiliyoruz. Yemeğimizi alıyoruz falan. Atığımızı verebiliyoruz. Milta Marina'dan yakıtımızı alabiliyoruz. Bozburun. Bozburun bölgesi zaten şey konusunda sıkıntı var. Yakıtı konusunda sıkıntı var. Tekneye su almak için sıkıntı var. Gidip de içeriden alabilirsiniz. Kart alacaksınız. Kartı para yükleteceksiniz. İkmal konusu güzel. Dingiyle o limanın içerisine giriyorsunuz. Oradan suyunuzu, yiyeceğinizi alıp devam edebiliyorsunuz. Evet, ne kadar siyahiler ya. Bayağı.
Neyse, devam edelim. Fethiye bölgesi. Fethiye bölgesinde Ece Saray Marina'da atık, yakıt, su ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Yine orada bunları yaparken gidip de Carrefour vardı yanlış hatırlamıyorsam. Carrefour'da ikmal yapabilirsiniz. Gezdiğimiz tüm sezonda bizi birçok faktörle pozitif olarak farklı düşen bölge Hisarönü bölgesi. Denizi, huzuru, yer bulmadaki rahatlığı, sessizliği, bu faktörleri herhalde göze alırsak mükemmel bir bölge. Tamam, Göcek'in denizi güzel falan ama işte temiz değildi biliyorsunuz. Restoranlarla problemler yaşadık. Yer bulamıyorsunuz falan fişman. Hisarönü bölgesi güzeldi. Ondan sonra da Bozburun yine Yeşilova Körfezi öne çıkar. Ben bir daha gidecek olsam böyle bir hani zaman yaratıp da yıllık ama ücretsizini almış olsam yine Hisarönü ve Bozburun bölgelerinde olmayı tercih ederdim. Şimdi aklıma gelirse yine eklerim ama enler listemizin pozitif anlamdaki yönleri böyle. Kötü olan yaşadığımız şeylere bakarsak bizi sükutu hayale uğratan <laughs> Allah sinek. Böyle Emel Soyun koyu işte İmbükü deyince böyle falan dedik herhalde çok güzel bir yer falan. Muhtemelen biraz daha batı tarafında bir koy daha varmış. Orası çok iyiymiş ama biz bu biraz daha doğu tarafına düşen koyda kaldık. Şeydi yani bulanıktı çok su. 3 metrede bile dibi göremiyorduk. Çok şaşırmıştık yani. Cem Kaptan'la ikimiz de aynı şeyi düşünüyoruz bu konuda. En kötü anılar kısmı. Yaşadığımız geceler olarak başlayalım. Yaşadığımız en kötü geceyi Knidos'ta yaşadık arkadaşlar. Knidos'ta hava böyle çarşaf gibiydi. Çarşaf gibiydi fakat akşam gece 2 gibi uyurken bir anda böyle patlama sesiyle uyandık. Fao Kaptan diyor ya böyle patlama sesiyle uyanırsın gecenin bir vakti diyor. O ırgatı toplamak zorundasın işte gömleğini bacaklarına geçiriyorsun falan diyor şort niyetine. Aynen öyle bir gece. Patlama sesiyle uyandık. Bir rüzgar muazzam, anlatılmaz. 45-50 knot'ın üzerindeydi. Çünkü ben 50 knot'ta daha önce uçakta harici kontrol yaptım biliyorum. 50 knot'tan fazlaydı. Tarayan tarayana taramadık şükür ikimiz de. Ama o geceyi hatırımızdan silecek değiliz. Asla silemeyiz. Üzerimize gelen tekneler, tarayanlar işte üzerimize doğru geliyor.
İkinci olarak Hayıtbükü'nde geçirdiğimiz iki gece, ikisinde de bir şeyler yaşadık. Zaten videolarımızda var, çok detaylandırmak istemiyorum ama Hayıtbükü'nün içerisinde arkadaşlar gece, yine bu sene de yapmış Cem abi gittiğinde, 360 derece rüzgar dönüyor. Demir atıyorsunuz, 4 tekneden fazlaysa %100 çapariz olacaksınız. Birinin ya demirini alırsınız ya o sizin demirini alır ya gider birine çarparsınız, %100 açacaksınız. Hayıtbükü'nün böyle bir özelliği var. Son videomuz zaten en hatırınızda kalan o olmuştur. İstanbul'a Bozburun'dan döndüğümüz gece. Muazzam bir pupa rüzgarı ve dalgayla karşılaşmıştık. Bilmiyorum, bir tık motor çalıştırsak, dümen üzerinden su geçirsek ve dümeni dinlettirebilsek daha çok, daha mı kolay olurdu? Ama o gece de yine hatırımızda kalan böyle, yine böyle Cem Kaptan'ın teknede de lazy bag halatları falan koptu o yelkenin, çünkü tam böyle ince iğnecik seyri pat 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 o tarafa geçiyor. O full armaya yakalandı. Ben Cenova açıkta öyle gidiyorduk. Dolayısıyla zor bir geceydi. Ha, bu sene de kolay olmadı aslında. Zaten bu senenin videoları başladı mı göreceksiniz yine. Değişik şeyler yaşadık. Annemle babamla bile hani Samos'la Bodrum arasında yaşadık. Hepsini göreceksiniz. Yine yaşadığımız kötü şeylerden bir tanesi Göcek'te yer savaşları. O konuyu çok fazla uzatmıyorum. Zaten hepinizin bilgisini. Bir kere nereden başladık? Hamam Koyu'ndan başladık. Büyük Sarsala'da yer bulabildik. Bütün kıyıyı gezdik. Hamam Koyu, Kapı Koyu, çıkıyorsunuz Küçük Sarsala, Büyük Sarsala dediğim alan bayağı bir yer. Yaklaşık olarak 300 tane tekneye geçmem lazım. Bağlanacak yer yoktu. Ve son olarak da yine affetmedim. İçimde kaldı. En son onu bıraktım. Küçük Sarsala'da yapılan muamele biliyorsunuz, yer ayırttık. Ondan sonra gittik. Ben sana öğlene kadar gel falan dedim dedi. Öyle bir şey demedim dedim. Suratıma telefon kapattı falan böyle. İşletme olunur. Tamam. 7/24 çalışmıyorsunuz. 365 gün çalışmıyorsunuz ki çalışıyorsunuz. Tamam, kışın az geliyor ama bu kış mesela ben yine gittim. Yine videoları gelecek. Bu videoyu hemen yakın zamanda koymayı planlıyorum. Ya. Çiftliktekiler mesela, çiftlikteki restoranlar kışın kapatmak zorunda kalıyor. Deniz seviyesi yükseliyor. İskeleler su altında kalıyor. Hani kışın ben geçen kış yine arkadaşın teknesiyle falan gittik böyle, restoranlar çalışıyor. Şimdi bizim yerimize orada filo gelecekmiş. İşte 7-8 tekne dolaşıyorlar ya, zaten Göcek'in çok büyük bir problemlerinden biri olmaya başladı bu. İşte Sailors bilmem ne, işte Happy Sailors, atıyorum kafadan, isim vermeyelim. Böyle 8-10 tekne beraber geliyorlar, bir anda böyle kapatıyorlar falan her yeri. Dolayısıyla sığınmak isteyen, kaliteli yemek yemek isteyen, Ya da farklı sebeplerle restoranı kullanacak arkadaşlar, kaptanlarımız yer bulamıyor. Biz rezervasyon yapmamamıza rağmen, gittiğimizde bomboş olmasına rağmen en az 15 tekne vardı. Biz alınmadık. Hem de yer mer yok kardeşim denilen bir tarzda. Ya da suratımıza kapatılarak. Dolayısıyla ben bu olayı unutur muyum? Unutmam. Devamında söyleyeceğim. Çok seveni vardır. Var biliyorum. Benim çok yakınlarımdan da var. Abi neden sana böyle bir şey yaptılar anlamıyorum diyen de var. Ha yaparlar abi diyen de var. Sizler de zaten o videoyu yorumlarda yine yazdınız. Daha fazla üzerine konuşmaya gerek yok ama bu tür videolarda aklıma geldikçe yine söylemeye devam edeceğim. Çünkü böyle esnaflık olmaz diyerek artık bu videomuzu kapatıyoruz. Kaç dakika oldu bilmiyorum, bakalım. 20 dakikaya yaklaşmışım. O kadar konuştum ya. Çıkardığım maddeler o kadar fazla olmaz demiştim ama konuşmuşum. Neyse, hepinize tekrardan Ouagadougou'dan selamlar. Artık buradan döndükten sonra çökertmeye gideceğim ben de. Tekneyi Foça'ya getireceğim. Eylül ayında da yine bir 3-4 gün boş isteyip fışt diye Foça'dan İstanbul'a geri götüreceğim tekneyi. Muhtemelen de seneye indirmeyeceğim. Seneye indirirsem de İstanbul'da marinada artık olmayacağım. Güneyde bir marinaya yerleşeceğim. Çünkü Türkiye'deki havayolu şirketleri de azaldı. Biliyorsunuz Atlas'la Onur artık çalışmıyor. Dolayısıyla tek ya sinek çok ya. Tek insanların seyahat edebileceği şirket Türk Hava Yolları ve uçaklar çok dolu oluyor. Dolayısıyla gelip gitmek zor oluyor. Bilet bulmak zor oluyor. Diyerek sözlerimize son verelim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz umarım. Sizin için faydalı bir video olur. Bundan sonraki süreçte artık herkesin özlediği bakım videolarına devam edeceğiz. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.